Arkadaşlar <laughs> Mehmet Emin, senin o videonu gördüm. İbrahim'in roboşatası nasıl biliyor musunuz? Böyle. Buna roboşata diyor ya. Vallahi ben bu çocuğu anlamadım ha. Bakın şimdi gerçek roboşata çekeceğim. Alın size gerçek roboşata oğlum. Osimhen. Ah. Uy, kafadan sekti lan. <laughs> Gerçeği böyle oğlum. İbrahim de böyle çekemiyor ya. Böyle çekmeyi de bilmiyor. Böyle çekiyor ya. Emin sen de buna rövaşata diyorsun ya. Daha çıkışa gel demekten bir başka bir şey bilmiyor. Bak benim kuzen böyle çekiyor.